Evet Murat.
Canım.
Tuttun mu?
Tut. Sanma. Hüseyin için.
<laughs> Evet, yine bir balık avında beraber tekrar beraberiz.
Ya sen buraya gel, ben başa gel.
Yaban TV'ye mi vereceğim bunu?
Bugün yeni misafirlerimiz var.
Yaban TV'ye mi?
Kaptanımız İbrahim Reis.
Yardımcı pilot.
<laughs>
Yok.
Kürşat.
Ahmet dolu geliyor Ahmet.
Uzman balıkçı burada yine.
Ahmet dolu geliyor.
Bakalım.
Hazırla.
Dolu ne geliyor bakalım.
Hazırla.
Ahmet ortala bu tarafa doğru yat.
Yok balık abi de vurmaya başladı abi.
Aa, Ahmet, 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 Ahmet.
Evet evet.
En alttakine bak Ahmet.
Maraşlı balıkçı.
Kaçıracaksın ama onu en altta giderken.
Timur karıştırma. Ahmet abını al bari lan.
Ben alamam şu anda.
He? Alamam alamam diyor alacak.
Kim alacak o zaman? Balıklar kaçacak. Ahmet ya çektirme.
Kerem usta balıkçı dediğim bir elini tutar bir elinde balığı alır.
Abını tutsana.
Ahmet çektirme ben.
Murat bile İstanbul'dan
İbrahim Bey
Vallahi bak.
Osman Beyliler'de mi uzakta kaldı şimdi?
Osman'a
Duyamadım.
Şu şata bir Maraş okusa bari.
He, Maraş mı?
Güle güle güle.
Düzdara.
Tam arkamdaki.
Maraş hangi?
Maraş bu.
Tam arkamda.
Bu mu?
Yok yok.
Hey şu. İçinde misin yeni Maraş?
Afşin, Afşin ilçesi.
Ya Murat benim tarafa niye atıyorsun benim balıklara ya?
Ben senin tarafına atmıyorum oğlum. Yakından gel. Bak bu tarafa.
Kerem yine çalar tuttun bugün. İlginç balıkta tutmakta <laughs>
Vallahi balık tutar.
Ya tutacak tabii.
Timur durdun Timur.
Ben Maraş'tan gelip balık tutayım da adam biraz
Yok ben alıyorum ne alıyorum.
Ahmet bak Ahmet bak.
av tutmazsa ayıp oluyor ya.
Benim o.
Beni çekme rezil oluruz ha.
Ha? Ahmet bile çekti. <laughs> Allah'tan gitti denize. Bunlar hepsi benim balık yaptı. Hadi ayağa kalk.
Evet. Yeter bu kadar. That's enough.
Yok.